Merhaba arkadaşlar, her aralığın uzunluğuna x diyelim. Sorunun çözümüne başlayalım. Baktığım zaman koşucu 90 metre koştuğunda B noktasına ulaşmış. Yani 90 değeri x değerinden daha fazladır. Yani daha büyüktür. Eşitsizliğimizi yazdık. Aynı şekilde 80 daha koşarsak yani 90 artı 80 170 olacak. 170 değeri de gördüğünüz gibi 2x değerinden daha küçük olacak. Yani 170 küçüktür 2x'ten. İşlem yaparsak yani her tarafı 2'ye bölersek 85 küçüktür x'ten. Bulduğumuz bu iki eşitsizliği birleştirirsek x değeri 85'ten büyüktür, 90'dan küçüktür. Sorumuz şu. Pistin uzunluğu kaç metre olabilir? Pist uzunluğu her aralığa x demiştik. Uzunluğumuz 4x olacak. Yani eşitsizliği 4 ile genişleteceğiz. Yani her değeri 4 ile çarpalım. Çarptığımız zaman 340, 4x ve 360 olacak. Yani değerimizin bu aralıkta olması lazım. Seçeneklere baktığımızda cevabımız C seçeneği. Başarılar.